El mektubu tasi'u vel hamsune ile Seyyid Mahmud eydan fi beyan ennehu la budde fi husulin necati min umurin selâsetin ve enneha la tutasavvaru biduni ittiba'i ehli sünneti vel cemaati ve enel ilme vel amele mutallikani bi'şeriati vel ihlasa menutun bisuluki tariki sofiyyeti ve ma yunasibu zalik. Güzel bir konu. İki derste bitireceğiz onu inşallah. Ne diyor? 59. mektup birinci ciltten Seyyid Mahmud'a gönderiliyor bir önceki mektup gibi. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bu mektubunda neden bahsediyor? Kurtuluşun hasıl olması için üç şey gereklidir. Eğer kişi dünya hayatından kurtularak, yani cehennemden kurtulup cennete giden olması gerekiyor. Müslüman için bu gerekli. Böyle olmak istiyorsa üç şey mutlaka yapılmalıdır. Tam kurtuluş o zaman söz konusudur. Ve diyor ki bu kurtuluş ehl-i sünnet vel cemaata tabi olmaksızın tasavvur dahi edilemez. Ya ayrıca kurtuluş için gerekli olan üç şey ne? İlim, amel, ihlas. Bunlardan ilim ve amel şeriata taalluk etmektedir. İlim ve amel neyle alakalı? Şeriatla. İhlas ise nedir? Sofilerin seyr-i sülük yolu iledir. İhlas öyle elde edilir. Başka türlü çok zordur. Olmaz yani. Olsa da nadirattandır. Ve buna münasip şeylerden bahsediyor. Razakanallahu subhanehu'l istikamete ala caddeti şeriatil Mustafaviyyeti. Razakana rızk etsin, yani ihsan eylesin. Kim? Allahu Allah. Subhanehu. Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu bu kelimeye bu manayı illa verirdi ha. Noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala ihsan eylesin bize. Neyi? El istikamete. En önemli şey o. İstikamet. Ne demek? Ne üzere istikamet onu söyleyelim. İstikamet manasını verelim. Ala caddeti şeriatil Mustafaviyyeti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nispet edilen şeriat caddesi üzerine istikamet. Daim olma. Hep orada olma. Hiç ayrılmama. Her hal ve hareketin o şeriata uygun olacak. Öyle olursa o yolda olmuş olursun. Hiç ayrılmamış olursun. Yapan var mı bunu? Çok az. Niye? Şeriat bütün cüzleriyle zaten yaşanamıyor ki.
İstesen de yaşatmazlar sana. Onun için yaşanabileni mutlaka en kamil şekliyle yapmamız gerekir. Bu şart ki yapamadıklarımızı talep edelim de Allah Teala onları bize nasip eylesin. Sen yapabildiğini yapmadan yapamadığını sana nasıl ikram edecek Allah Teala? Ya sana ikram ettiğimi sen yapmıyorsun ki. Yapman gereken daha bir sürü şey var. Onları yapma imkanın da yok. Var aslında, yok değil de insanlar o yolu kullanmıyorlar. Bir Müslümanla aranda bir dava olsa nereye gidiyorsun? Mahkemeye. Mahkemeye gidiyorsun. Nereye gitmen lazım? Mahkemeye. Gidiyoruz işte. Peki orada sana şeriat-ı garranın, İslam'ın ahkamına göre mi hüküm veriliyor? Hayır. O zaman hakeme git. İşi bitir, mahkemelere de iş bırakma ya. Bak yapabilirsin bunu. Bu elinde. Buna kimse mani olamıyor. Ama yapmıyor onu Müslümanlar. Rabbim kolaylık versin bize. Ala sahibiha salatü ve selam ve tahiyye. O şeriatı Mustafaviye'nin sahibi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ona salat, selam ve tahiyye olsun. Daha neyi ihsan eylesin bize Rabbim? Vel ikbale ala cenabi kutsihi. Mukaddes zatına yönelmeyi. Nasıl? Bil külliye, bütünüyle. Bütünüyle Mevla'nın mukaddes zatına yönelmek ne demektir? Seyir sülüktür ya, başka bir şey değildir. وَقَدْ وَرَدَتْ الصَّحِيفَةُ الشَّرِيفَةُ الْمُشْتَمِلَةُ عَلَى الْمُفَاوَضَةِ الْمُنِيفَةِ. Maşallah. وَقَدْ وَرَدَتْ geldi. Ne? Es-sahifetü şerifetü. Kıymetli sahife. Yani mektubunuz geldi bana diyor. Mektup bir sayfa yazılıyor zaten. Çok fazla yazılmaz. El müştemiletü içeren mektup. Neyi içeriyor? Alel mufavazatil munifeti. Değerli ısmarlamalar var içerisinde bana. O mektup bana ulaştı diyor. Fesarat ve o mektup, o sahife oldu. Mucibeten sebep neye? Lil farah. Sevince sebep oldu. Sevinci gerektirdi yani. Sevindim, hoşuma gitti diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve tadahat aşikar oldu. El mukaddimatu el munbi'etu an muhabbetil fukara. Fakirlere muhabbetten, fakirlerden maksat dervişlerdir. Dervişlere muhabbetten haber veren mukaddimat, ön sözler, ön bilgiler de aşikar oldu. Vel ihlas li haulâi taifetil gurabâ. Garip olan bu taife, bu cemaata samimiyetten haber veren, o verdiği haberlerde aşikar oldu. Bunu da gördük. Zit, ziyade et, artır bu sevgiyi fakirlere. Dervişlere sevgin artsın ya.
Gerçek dervişler kimlerdir? Kendini Mevla'ya verenlerdir. Allah'ın yoluna verenlerdir. Gerçek dervişler onlar. Sayısı kalmadı, çok az kaldı ama olsun. Gene sen onlara sevgi ve muhabbetini artır diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Venderece fîhâ aydan, yine mektup içerisinde yer aldı. Ne? Talebul fevaidi. Nasihat talepleriniz de mektup içerisinde var. Fa'lem bileşin ki eyyühel mahtum. Ey kıymetli kardeşim, aziz kardeşim bileşin ki. Ve lâ budde lil insani min telâseti eşya. İnsan için üç şeyden ayrılık yok. Üç şey insana illa lazım, gerekli. Niye? Hatta teteyessere, yani teteyessere yani. Nasip olsun diye. Ne ennecatu el ebediyetu. Sonsuz kurtuluş ya. Sen sonsuz kurtuluşu istemiyor musun? Ahirette cennete gitmek istemiyor musun? Cennet sonsuz. Sonsuz kurtuluş bu. Bunu istemiyor musun? İstiyorsun. İşte onun o nasip olması için üç şeyden ayrılık yok. Bir, el ilm. İki, vel amel. Üç, vel ihlas. İlim, amel, ihlas. Bu üç şey olacak ya. Bu üç şey varsa ne mutlu o adama. O adam hakikaten kurtulmuş bir adamdır. Ama kolay iş değildir bu. Ha. Demesi çok kolay da yaşamak o kadar kolay değildir. İlim, amel, ihlas. Ben Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'dan ilk geldiğimde İsmail Ağa'ya akşam namazını kılmak için geldim. Kıldım. Kıldıktan sonra hatmi şerif yapıyorlar baktım. Şimdi hatmi şerif diyorum yani zikir yapıyorlar. Bana sorsan o zaman zikir yapıyorlar yani. Haberdar değilim o işlerde. Ben de kenarda bekliyorum. Oturdum bekliyorum yani. Hatmi şerif bitti. Bir kardeşimize Efendi Hazretleri mektubattan mektup okumasını söyledi. Bununla alakalı hani o i'lem enne li şeriati telâsete eczain el ilmu vel amel vel ihlas ve mâ lem yetehakkak kullun min hâzihi telâseti felâ tetehakkaku eşşeriatu mektubu okunuyor. Ezberledim o mektubu çünkü ilk dinlediğim mektup da Efendi Hazretlerinden hevesten ezberledim onu tabii. Sonra Efendi Hazretleri bu meseleyi ilim, amel, ihlas meselesini Kuddise Sirruhu aynı köyden olduğum için Efendi Hazretleri'nin köyünden bizim köyde derdi sac ayak vardır. Üç ayağı var demir halka üzeri. Bir, iki, üç tane de demirden ayak var. Her şey onun üzerinde pişirilir. Evin yemeği de, çok affedersiniz, ineklerin yalağı da hepsi onun üzerinde ne yapılır? Isıtılır. Yemek de pişirilir. Şimdi derdi, o üç ayaktan bir tanesi olmayacak olsa ne olur? Üzerine koyduğunuz şey devrilir. İşini göremez. Dolayısıyla bir Müslüman yaratılış gayesi doğrultusunda yaşıyorum diyebilmesi için üç ayağın da olması lazım. İlim olacak, amel olacak, ihlas olacak. İlim, amel neyle alakalı? Şeriatla. İhlas tamamen tarikatla ilgili. Ah gidi ah.
Vel ilmu, ilim ala kısmeyn, iki kısımdır ilim diyor. Kısmın bir kısım, el maksudu minhu, bu ilimden maksat nedir? El amelu, ameldir. Adam niye öğrenir? Yapmak için. O ilimden maksat ameldir. Vakat tekeffele, üstlendi. Veya bir beyanihi. Bunun beyanını üstlendi. Bu ilmin beyanını bir beyanihi ilmul fıkh. Bunun beyanını, yani amelin beyanını fıkıh ilmi üstlendi. Sen fıkıh öğrenirsen ne şekilde hareket edeceğini, davranış sergileyeceğini bilirsin. Amellerini bilirsin yani. Ve kısmın bir kısım da el maksudu minhu, o kısımdan maksat mücerredül i'tikadi, sadece inanmaktır. Vel yakinu, kesin, el kalbi, kalbi kesinliktir. Ve zükre hazel kısmı, bu kısımda zikredilmiştir. Nerede? Fi ilmil kelam. Bir tafsil, detaylı olarak kelam ilminde anlatılmıştır. İtikat mesaili yani. Nasıl anlatıldı? Ala muktada ara ehli sünneti vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaat mezhebinin görüşleri doğrultusunda. Ellezine, o ehli sünnet vel cemaat ki humul fırkatun naciyetu, kurtulan fırka onlardır. Elhamdülillah. Rabbim bu yoldan ayırmasın bizi. Ve la imkâne linnecati. Bak kurtuluşun hiçbir imkanı yok. Ve la matma'a, beklenti de yok. Ya ahadin, hiç kimse için. Fiha, kurtuluş noktasında. Nasıl? Bidûni itibâ'i haulâil ekâbir. Bu büyük zatlara tabi olmak bulunmaksızın. Bu büyük zatlar ehli sünnet vel cemaat çizgisindedir. Şeriat-ı garrayı hakkıyla yaşamaktadır. Dolayısıyla kurtuluş istiyorsan onların yolundan gideceksin. Çaresi yok. Fein vakat el muhalefetu lehum. Bu büyük zatlara muhalefet vakı olursa ne kadar miktarı şaratin, kıl miktarı muhalefet vakı olursa fel emru fi hatar, ey hatar, iş büyük tehlikeye girer. Bu yolu yaşaman büyük tehlikeye girer. Vesselam. Allahu Ekber. Vadel kelamu kad belaga mine's-sıhhati mertebetel yakin. Benim bu konuşmam, bu söylediklerim sahih olma, doğruluktan yakin, kesin bilgi konumuna intikal etmiştir. Ha, oraya geçmiştir, oraya ulaşmıştır. Neyle bil keşfi sahih, geçerli keşifle. Vel ilhami sarih, apaçık ilhamla eydan. La ihtimale fihi, bu sözde hiçbir ihtimal yoktur. Neye? Littehallufi, bu sözün tahallüf etmesi, ifade ettiği şeyden geri kalması, yani tutmaması diye bir şey yok bu sözün. Bu söz tutar. Fetuba limen vuffika li mutabaatihim. Müjdeler olsun o kişilere ki o büyük zatlara tabi olmaya muvaffak kılındılar. Ne muazzam bir şey bu.
Ve teşerrafe bi taklidihim. Onları taklitle şereflendiler. Veylün limen halefehum. Yazıklar olsun onlara muhalefet edenlere. Ve atezelehum. Onlardan ayrı kalanlara. Ve rafada usulehum. Asıllarını reddedenlere. Ve harace min zümretihim. O zümreden çıkanlara. Fedalle ve adalle. O kişi yoldan sapmıştır. Artı karşılaştığı kişiler de yoldan saptıracak olan kişidir artık. Ve enkere ru'yete. Ru'yeti ahirette Mevla Teala'yı cennette görmek var. Ve şefaate, şefaati inkar eder. Ru'yeti inkar eder. Ve hafi aleyhi fadiletu sohbeti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmanın fazileti o kişiye gizli kalır. Bak nereye giriyor şimdi mübarek. Daha ve fadlu sahabeti. Sahabenin fazileti o kişiye gizli kalır. Ya sahabi, ashabi kennucum fe bi eyyihim iktedeytum ihtedeytum. Benim sahabilerim yıldızlar gibidir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hangisine uyarsanız hidayete erersiniz. Doğru yolda gidersiniz. Ve hurime an muhabbeti ehli beyti rasul. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytine muhabbetten de mahrum olur. Ve meveddeti evladil betul. Hazreti Fatıma'nın çocuklarını sevmekten de mahrum olur. Dolayısıyla femuni'a min hayrin kesirin. Çok büyük hayırlardan men edilmiş olur. O büyük hayırlar ki naleha ehl-i sünneti. Ehl-i sünnet onlara nail olmuştur. Onlardan mahrum olur ehl-i sünnet çizgisi dışında olanlar. Ve ittefakat es-sahabetu. Bak sahabe ittifak etmiştir. Neye dair? Ala en afdalehum Ebu Bekir'in. En faziletlileri kimdir? Ebu Bekir Sıddık'tır radıyallahu anh. Ashabın en faziletlisi o. Hem de nedir aynı zamanda? Gelmiş geçmiş peygamberler dışındaki tüm insanların en faziletlisi Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tır radıyallahu anh. Öyle birisi. Hazreti Ömer diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yardım istedi. Herkes yapacağı yardımı yapsın dedi. Bir iş için. Dedim ki bana da o anda iyi bir para var yanımda yani. Dedim ki bu sefer Ebu Bekir Sıddık'ı geçeceğim. Tüm malımın yarısını verdim dedi. Ondan sonra Ebu Bekir Sıddık, ben Efendimiz bana sordu ne verdin dedi, böyle verdim dedi. Ondan sonra Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu geldi. Ne verdin dedi. Neyim varsa hepsini verdim dedi. Ya bir şey bırakmadın ki, bırakmadın mı evdekilere? Allah'ı ve Resulünü bıraktım dedi. Anladım ki diyor ben Hazreti Ebu Bekir <laughs> Sıddık'ı bu noktada geçemeyeceğim. O öyleydi. Ya Kâle İmam Şafii rahimehu. Bak İmam Şafii diyor rahimehullah. Radıyallahu anhu diyor. Namaz mı kılınıyor? Oo.
Ve huve a'lemu ahvali sahabeti. Sahabenin hallerini en iyi bilenlerdendir İmam Şafii. Ashabın hallerini en iyi bilenlerdendir. İddarran nâsu. İnsanlar zora düştüler. Ba'de Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ahirete irtihal etti, insanlar zora dara düştüler hakikaten. Felem yecidu tahte edimis sema. Gök kubbenin altında bulamadılar. Hayran min Ebi Bekir'in, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tan daha hayırlısını. Fevellûhu rikâbum. Onu başlarına halife seçtiler. Ve hâzâ tasrihun minhu. Bu İmam Şafii'nin açıkça beyan ettiği şeydir. Yani bi enne sahabete muttefikûne alâ afdaliyeti sıddîkî. Sahabe rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'unun üstünlüğü üzerine ittifak etmişlerdir. Feyekunu icma'an ala afdaliyetihi fi sadril evvel. Birinci asırda Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'unun üstün olduğu konusunda icmadır. Dolayısıyla feyekunu kat'iyen, bu kesin bir bilgidir. Birileri Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı Müslüman bile kabul etmiyorlar ya. Allah muhafaza eylesin. La yesuğu inkâru, bunun inkar caiz değildir. Ve ehl-i beyter rasul, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beyti, meseluhum kemeseli sefineti Nuhin, onların misali Nuh aleyhisselamın gemisinin misalidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beyti ha. Men rakibaha, o gemiye kim binerse neca, kurtulur. Ve men tehallefe anha heleke. Kim o gemiden geri kalırsa helak olur. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytini de %100 kabullenmek gerekir. Bu konuda çok dikkatli olmak gerekir. Kâle bazul arifin. Bazı arifler diyorlar ki inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ceale ashabehu ken nucum. Biraz önce söyledim. Ashabını yıldızlar gibi kıldı. Ve bin necmi hum yehtedûn diyor Allah Teala. Ne diyor? O yıldızlarla yollarını bulurlar diyor. Yıldızlarla yollarını bulurlar. Eskiden biliyorsunuz gemiler de öyle pusula da yoktu. Yıldızlara bakarak yollarını tayin edebiliyorlardı. O konuda maharetliydiler. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ashab-ı kennucum derken yolunuzu bulup hak yolda devam etmek ashabıma tabi olmakladır diyor. Ayrım yapmıyor.
Ya ve şebbehe ehle beytihi. Ehli beytini de benzetiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neye? Bir sefineti Nuh'in, Nuh Aleyhisselam'ın gemisine. Niye? İşaretini işaret etmek için. Neye işaret ediyor? İlâ enne râkibe sefinet. Şuna işaret ediyor ki gemiye binen lâbudde lehu min riayetin nucum. Yıldızları takip etmesi illa gereklidir. Niye? Liyemene minel helâki. Yoksa denizde helak olur gider. Ondan emin olması için. Ve bidûni riayetin nucum. Yıldızlara riayet bulunmaksızın en necatu mumteni'atun. Kurtuluş imkansızdır. Ve mimma yenbagî. Biraz daha okuyayım size. Bir dahaki ders bitirelim onu inşallah. En yu'leme. Bilinmesi gereken şeylerdendir diyor. Ne? Ennel inkar ala bazın. Ashabtan bazısını inkar. İnkarun ala cemi'ihim. Hepsini inkardır. Fe innehum fi fadileti sohbeti hayril beşer. Çünkü ashab beşerin en hayırlısı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmada müşterikûne. Ortaktırlar ya. Hepsi beraber olmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle. Ve faziletu sohbeti, o beraberliğin fazileti var ya, fevka cemi'il fadail vel kemalat, tüm faziletlerin, kemallerin neşidir, üstündedir. Ve lihâzâ lem yeblûğ, bak bundan dolayı ulaşamamıştır. Kim? Veysül Karni, Veysel Karani rahimehullah. Ellezî huve hayru tabi'in, tabi'inin en hayırlısıdır. O ulaşamadı. Neye ulaşamadı? Mertebete edna men sahibehu aleyhissalatu vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olanların en alt mertebesinde olanın mertebesine ulaşamamıştır. Bunu başka mektupta Hazreti Vahşi'den misalle veriyor. Fela tadil, denk tutma. Neye? Bir fazileti sohbeti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraberliğe denk tutma sakın ha. Neyi şeyen kainen makan. Hangi şey olursa olsun onu ona denk tutma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmak muazzam bir şeydir. Fe inne imanehum bi bereketi sohbeti. Bak ashabın imanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmanın bereketidir. Ve şuhudi nüzulil vahyi, vahyin inişini müşahede etmenin bereketidir. Hayo ve şuhudi, evet odur. İşte onların bu imanı, yani Efendimizle beraber olma ile olan ve vahyin inişini müşahede ile olan imanı sara şuhudiyen. Şuhudi iman nedir o? İlmel yakın değil, aynel yakin olan bir imandır. Müşahede odur.
Velem yettefik, nasip olmadı. Li ahadin, hiç kimseye. Ba'de sahabeti, sahabeden sonra. Ne? Hadihil mertebetü minel iman. İmandan bu mertebe hiç kimseye nasip olmadı. Vel amalu, ameller müteferriatun, kaynaklanmaktadırlar. Kaynaklanırlar yani. Alel imani, iman üzere. Kemaluha bihasebi kemalil iman. Şimdi ameller imandan teferru eder. Yani ondan kaynaklanır. İman yoksa adam amel eder mi ya? Ne derdi olur ki? Olmaz. Yapsa da başka bir sebep için yapar. Yoksa Allah böyle istiyor diye düşüncesi olmaz. İmandan amel teferru ediyor, dallanıyor. Ondan dolayı yapılıyor, oradan kaynaklanıyor. Dolayısıyla imanın kemali Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabında vardı. Amellerin kemali de vardır. Ondan dolayı tabiinden hiç kimse o ashabtan birinin mertebesinde olamaz. Ve mâ cera beynehum. Ha şimdi çıkacak biri diyecek ya böyle anlatıyorsun ne güzel de ashab arasında da bir sürü münazalar oldu. Savaş bile oldu, birbiriyle çatıştılar. O ne oluyor? Derse ona da cevap veriyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ne diyor? Ve mâ cera beynehum minel müşacerati vel münazaati. Ashab arasında vakı olan müşacerat, ayrılıklar, münazaat, tartışmalar. Fe mahmulun ala mahamile salihatin. Uygun yorumlarla yorumlanmış, onlara hamledilmiştir. Öyle ileri geri konuşmayın bu konuda. Ya ve hikemin baligatin, önemli hikmetlere hamledilmiştir. Ma kânet an heven, onlar arasında olan münazaa, bizim aramızda olan münazaa nedir? Bizim aramızda olan heva, nefsin arzu ve isteklerine tabi olmaktır. Ona tabi olmaktan kaynaklanıyor. Onlar arasındaki ondan kaynaklanmaz. Ve cehlin, cehaletten de kaynaklanmaz. Ve lakin an içtihadin, içtihattan kaynakları farklı, içtihat yapmak ve ilmin, ve ilimden kaynaklanır, bilgiden kaynaklanır. Fe in ahta'a ba'duhum, bazıları hata ederse fil içtihad, içtihadında, felil muhti'i eydan derecetun indallahi teala. Hata etse de içtihattan dolayı Allah katında bir derecesi var bunun. Sübhanehu, noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala katında bir derecesi var. Hâdâ huve tarîkul vasat. Orta yol budur. Beynel ifrat ve tefrit. İfrat aşırı ileri gitme, tefrit aşırı geri kalma. Ne aşırı ileri git, ne aşırı geri gel, ortada kal. Orta yolda budur diyor. Ellezî, o orta yol ki ihtârahu ehl-i sünnet vel cemaati, o yolu ehl-i sünnet vel cemaat tercih etti. Ve tarikul eslemu, en sağlam yoldur. Ve sebilul ahkemu, en kıymetli yoldur bu. Orada kalabiliriz. Ve bir cümleyle inşallah bir dahaki ders burayı tamamlarız.